Vallahi yıkılmış. Abi trafik berbat. Arkada iş makineleri var. İş makineleri de girmeye çalışıyor. Arka trafik çok kötü. Şuna bak ya. Her gün önünden geçtiğim bina. Her gün önünden geçiyordum. Abi berbat kaos var. Bu bir bilinçli bilinçli diyorlar ya insanlar. Yok abi, deprem bilinci yok insanlarda. Herkes sokaklarda. Aynen öyle. Aynen öyle. Bak dolunay da kabak gibi çıktı. Abi devam ediyorlar.
Hayır. Daha içeride enkazda, enkazda. Enkazda. Tabii tabii hala 297.
Allah, bina çok eskiymiş ya.
Ben yok yok, ben iyiyim sadece. Onun üstündeler şu an. Orada enkazdayım.
Enkazı kaldırmaya çalışıyorlar. İçinde insan var mı yok mu belli değil. Vardır muhtemelen. Abi çok tehlikeli enkazlar ya. Herkes üstüne abanıyor. Ha. Yo, devam ediyor artçı. Az önce de tane artçı oldu. Baksana şuna.
Parkın içindeler, çok yakın değil.
Ambulanslar burada.
Sayın vatandaşlar, burada izlemek hiçbirimizin işine yaramıyor. Hastanede Ege Üniversitesi'nde yaralılar var. Acil kan ihtiyacı var. Acil sıfır negatif kan ihtiyacı vardır.
Kan ihtiyacı olanlar var.
Ege Üniversitesi 0 RH negatif.
Sıfır. Sıfır.
Yaralılar için acil kan ihtiyacı vardır.
Sıfır RH pozitif kan ihtiyacı var. Abi çok kötü ya.
Ege Üniversitesi Kan Merkezi'ne yaralılar için kan bağışında bulunabilirsiniz. Burada izlemek yerine 0 RH negatif ve tüm grup. 0 RH negatif ve tüm gruplar.
Abi enkazı kaldırmaya çalışıyorlar ama çok kötü çökmüş bina. Tost olmuş resmen. Resmen tost olmuş.
Abi ne dersen?
Abi yok, arıyorlar işte insanları. Baksana kiminde maske var kiminde yok. Ben de maskesiz çıktım anasını satayım. Aynen öyle. Covid'le mi uğraşacaksın, depremle mi uğraşacaksın? Ne pis siktir boktan bir yılmış bu 2020.